Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Konumuz yeşil pazarlama.
Evet, oldukça güncel bir konu.
Elimizdeki temel kaynak iki bin on iki bin yirmi iki arasını kapsayan e, yüz otuz iki akademik çalışmayı inceleyen geniş bir içerik analizi. Buradaki amacımız da bu araştırmanın bulgularından yola çıkarak yeşil pazarlamanın sizler için, yani hem tüketiciler hem de işletmeler için neden bu kadar önemli olduğunu, nasıl işlediğini biraz daha şey anlaşılır kılmak.
Aynen öyle. Yeşil pazarlama dediğimizde en basit haliyle çevreye duyarlı bir pazarlama anlayışından söz ediyoruz aslında. Yani işletmelerin sizin gibi tüketicilerin istek ve ihtiyaçlarını karşılarken e, çevre kirliliği, enerji tüketimi gibi konulara dikkat etmesi, çevreye verilen zararı azaltması hedefi var.
Ki bu sorunlar artık kapımızda.
Kesinlikle. Hava, su, toprak kirliliği, iklim değişikliği, biyoçeşitliliğin azalması, bütün bu çevre sorunlarına dair artan farkındalık hepimizi, yani hem tüketicileri hem işletmeleri, hatta devletleri bile e, yeşil pazarlama uygulamalarını desteklemeye itiyor doğal olarak.
Peki hadi biraz açalım bunu. Tüketiciler tarafında durum ne? Araştırma insanları yeşil ürünlere neyin oraya ittiğini nasıl açıklıyor? Çevresel kaygılar sanki önemli bir etken gibi duruyor, değil mi?
Duruyor, evet.
Ama bir yandan da hep bahsedilen o tutum davranış farkı var. Yani e, insanlar çevreye önem veriyor belki ama bu her zaman alışveriş sepetine yansımıyor, öyle mi?
Kesinlikle bu fark çok kritik. İncelenen çalışmalar, sizin gibi tüketicilerin artan çevresel endişelerinin ve şey, bilinç düzeylerinin yeşil ürünleri tercih etme eğilimini arttırdığını net bir şekilde gösteriyor. Fakat dediğiniz gibi bu tutumlar her zaman davranışa dönüşmüyor maalesef.
Neden peki? Ne gibi engeller var?
Nedenlerine baktığımızda birkaç şey öne çıkıyor. Mesela yeşil ürünler hakkında yeterli bilgiye sahip olmama durumu var. Sonra bu ürünlerin genelde daha pahalı olduğu algısı, hani her yerde kolayca bulunamaması ya da belki yeterince çeşit olmaması.
Fiyat konusu hassas sanırım.
Çok hassas, yani tüketiciler bir yandan çevreye katkı için belki biraz daha fazla ödemeye istekli olabiliyorlar ama diğer yandan da tabii ki uygun fiyatlı seçenekler arıyorlar. Bir de işin içine şu yeşil aklama, yani greenwashing dediğimiz olay giriyor.
Hmm, evet. O nedir tam olarak?
Yani markanın aslında pek de çevreci olmayan uygulamalarını sanki çok çevreciymiş gibi pazarlaması. Bu da doğal olarak tüketicide bir güvensizlik yaratıyor. Kandırılma korkusu oluşuyor. Belki siz de denk gelmişsinizdir böyle durumlara alışverişlerinizde.
Olmaz mı? Peki işin ilginçleştiği yer biraz da burası galiba. İşletmeler tarafında durum nasıl? Onları yeşil pazarlamaya yönelten motivasyonlar ne? Sadece iyi görünmek mi amaç?
İyi görünmek tabii ki var işin içinde. Yani imajı güçlendirmek önemli bir faktör.
Ama tek sebep bu değil. İşletmelerin yeşil pazarlamaya yönelmesinin altında yatan başka nedenler de var. Mesela bilinçlenen tüketici talebine cevap vermek, pazar payını ve dolayısıyla karlılığı arttırmak gibi hedefler.
Daha somut hedefler yani.
Evet, daha somut. Ayrıca yasal düzenlemelere uyum sağlama zorunluluğu, rekabette öne geçme isteği, hatta bazen maliyetleri düşürme potansiyeli bile e, etkili olabiliyor.
Peki ne gibi stratejiler izliyorlar bu yolda?
Stratejiler de oldukça çeşitli. İşte e, yeşil ürünler geliştirmek, çevre dostu ambalajlama yapmak mesela, daha az plastik kullanmak veya geri dönüştürülmüş malzeme kullanmak gibi. Yeşil fiyatlandırma politikaları uygulamak, dağıtım süreçlerini daha çevre dostu hale getirmek ve tabii tüm bunları doğru bir şekilde tanıtmak, yani tutundurma faaliyetleri.
Reklamlar, sosyal medya falan mı?
Aynen, reklamlar, sosyal medya kullanımı. Bir de özellikle E E O M dediğimiz, yani elektronik ağızdan ağza pazarlama çok revaçta. Online yorumlar, blog yazıları vesaire. Ama burada yine o yeşil aklama riskine dikkat etmek lazım. Şeffaflık ve gerçekten yapılanı anlatmak çok önemli. Yoksa tüketici güveni sarsılır, marka imajı zarar görür.
Anlıyorum. Peki bu kadar çok çalışmayı analiz eden bu araştırmanın kendisiyle ilgili, yani araştırma dünyası ile ilgili neler bulmuşlar? Hangi konular daha popüler olmuş mesela?
Evet, o konuda da ilginç bulgular var. Mesela yeşil pazarlama çalışmalarının özellikle iki bin on dokuz ile iki bin yirmi bir yılları arasında ciddi bir artış gösterdiği görülmüş. Bu da konunun son zamanlarda akademik ilgiyi de çektiğini gösteriyor.
Hangi faktörler öne çıkmış?
Sektörel olarak bakıldığında en fazla çalışmanın turizm alanında yapıldığı tespit edilmiş. Belki de turizmin doğayla olan doğrudan ilişkisi, hani çevresel etkilerinin daha gözle görülür olması bunda etkili olmuştur. Ama ilginç bir şekilde çalışmaların çoğu belirli bir sektöre odaklanmak yerine konuyu daha genel, kavramsal düzeyde ele almış.
Yöntemler peki? Nasıl araştırmışlar konuyu?
Yöntem olarak daha çok tüketicilere yönelik anketler ve bunlara dayalı nicel analizler ağırlıkta. Özellikle faktör analizi gibi istatistiksel yöntemler sıkça kullanılmış. Yani hangi etkenlerin tüketici davranışını nasıl etkilediğini anlamaya çalışmışlar. Bir de şöyle bir ayrım var. Türkiye'deki çalışmalarda anahtar kelimeler daha çok yeşil ürün, yeşil tüketici gibi daha spesifikken, uluslararası çalışmalarda Green Marketing Mix, yani yeşil pazarlama karması ya da sustainability, sürdürülebilirlik gibi daha geniş stratejik kavramlar ön plandaymış.
Anladım. Peki tüm bunları şöyle bir toparlayacak olursak, ana mesaj ne sizce? Yeşil pazarlama yükselen bir trend mi yoksa önünde hala ciddi engeller mi var?
İkisi de aslında.
Özetle diyebiliriz ki, yeşil pazarlama hem tüketicilerin artan çevre bilinci hem de işletmelerin stratejik hedefleri nedeniyle giderek daha fazla ana akım haline geliyor. Bu bir gerçek. Ama diğer yandan tüketicilerin bilgi eksikliği, fiyat konusundaki hassasiyetleri, o bahsettiğimiz tutumla davranış arasındaki fark ve tabii ki yeşil aklama riski gibi önemli zorluklar da hala masada duruyor. Bunları da göz ardı edemeyiz.
Tam da bu noktadan hareketle belki de size, dinleyicilerimize üzerinde düşünecek bir soru bırakabiliriz o zaman.
Harika olur.
İncelenen onca araştırmanın da gösterdiği gibi tüketicilerin yeşil ürünler konusundaki bilgi eksiklikleri ve fiyat hassasiyetleri sürerken, işletmeler tüketicilerin o iyi niyetleriyle gerçek satın alma davranışları arasındaki boşluğu, özellikle de günümüzde e, güveni sarsabilecek yeşil aklama yöntemlerine başvurmadan nasıl daha samimi, daha şeffaf ve gerçekten etkili bir şekilde kapatabilirler? Sizce bunun yolu nedir?